Programında ilk önce pazartesi kutsal göğüs günüyle mi başlıyorsun şimdi bugün?
Hayır.
Şimdi pazartesi ama göğüs çalışmazsan kabul olmuyormuş.
Pazartesi günü eğer o günkü iş yoğunluğum fazlaysa spora prime time saatlerinde, yani yoğun olan saatte gelmediysem daha erken ya da ya daha geç olmuyor bunun tabi. Salonlar kapanıyor zaten. Daha erken geldiysem geliyorum, çatır çatır göğsümü yapıyorum. Ama bu pazartesi günü dediği gibi göğüs çalışmazsan <laughs> kabul olmuyor. Bu artık nerede yazıyor yani? Kimin inandığı dinde var, kitapta var bilmiyorum. Herkes pazartesi burada göğüs yapıyor. Ben de sırt yapıyorum. Aa, benim gibi kurnazlar da bakıyorum sırt yapıyor ya. Siz bacak yapıyorum. <laughs> Kimse yapmıyor. <laughs> Kimse yapmıyor. Rahat rahat yapıyorum. Alıp gidiyorum yani.
Yok, bacak zaten hiç yapılmıyor genelde. Hareketler de boş. O makineler boş oluyor genelde.
Ya şimdi hatunlar çok dolduruyor bacağı da.
Tüm hafta boyunca.
Haklılar tabii ki. İşte onlar da bacağı bölüyor falan. Bazı böyle işte erkeklerden bahsediyorum. İşte bacağı niye bölüyor? Oğlum sen üst vücudunu niye bölüyorsun? O da bacağı o yüzden bölüyor. Anladın mı? Yani bu yüzde ellisini kapsamıyor mu vücudunu?
Aynen öyle. En büyük.
Adam orasına ağırlık vermek istiyor kadın. Kadın orasına ağırlık vermek istiyor. O adamı siz şimdi bir de orada.
Feministler.
<laughs> Hoş çok da yok ama. <laughs> Çok <laughs> de değil mi? <laughs> O da o yüzden bölüyor yani. Gayet de haklılar bence.
Kadınlar genelde kalça, bacak, karın çalışıyorlar zaten tüm antrenman. Üst vücut çalışmak günah onlarda zaten.
Ve üst vücutta da sırt. Ama şu an kadınların da yaptığı en büyük hata kalça büyüteceğim derken bacak kalınlaştırıyorlar. Ben işte antrenörlük yaparken böyle hiç tanımadığım bir kadın gelirdi bana. Aa hocam siz bacak kalınlaştırmadan kalça yapamayacaksınız. <laughs> Şey gibi hissederdim kendimi, estetisyen anasını gözü. O bilgiye sahip antrenörüm ben derdim.
Anlasın.
Ben yapmıyorum ki bunu.
Niye bölgesel incelme diye bir şey?
Ya bölgesel incelme ne?
Mevcut. <laughs>
Bölgesel incelme diye bir şey yok. Ama bacak kalınlaştırmadan kalça büyütmek diye bir şey var. İzole kalça hareketlerini ağır yaparsın, bacak hareketlerini o şekilde ağırlıkla çalışmazsın. Ya bacak bölgesi erkeği kadını ağırlık seven bir bölge yani. Ya tüm vücutta bu böyle baktığın zaman ama bacağın büyümesini istiyorsan ağır gireceksin abi.
Aha.
Kalçanın büyümesini istiyorsan da ağır gireceksin. Pilates yaparak muazzam bir kalçası, büyük bir kalçası olan ben hiçbir kadın görmedim. Gelip burada sağlam ağırlık kaldırıp büyük, onların istediği gibi yani.
Hepsi ağırlık antrenman yapıyor. Destekliyorlar değil mi?
Şimdi zevklerimi burada <laughs> paylaşmıyorum. Büyük mü seviyorum, küçük mü seviyorum, değil mi? <laughs> Kısacası bunu bilen kadın sayısı da çok az yani şu an. Çünkü hepsinde o hatayı yaptıklarını görüyorum. Belki de kalın bacak istiyorlar, bilemem yani.
Bacaklarını büyütüyorlar.
Ben istemem.
Hayır mesela ben aktif antrenörlük yapıyorum şimdi.
<laughs> Aa doğru.
Bir kadın üyem geliyor. Hocam diyor işte birazcık hani atıyorum kilogramı en ideal değerden birazcık daha fazla. Hocam diyor ben kalçamdan çok memnunum. Aslında hani Yağlı bir kalçası var.
Aha.
Kalçası büyük ama hocam kalçamın hacminden çok memnunum. Sadece bacaklarım incelsin. Kalçam aynı kalsın. Öyle, öyle bir şey mevcut, mümkün mü yani? Bacaklarım incelsin ama her yeri yağ, yağ tulumu zaten yani.
Anladım. Ya şimdi orada da şöyle bir şey var. Yani bu benim doğru olduğunu kabul ettiğim şey. Şimdi bacaklarının incelmesini istiyor ve kalçasının büyümesini, yani en azından aynı kalmasını istiyor ya. Şimdi bu ablamız yağ oranını düşürecek. Yağ oranını düşürürken bacakları da kalçası da incelmeye başlayacak. Ablanın istediği birinci şey ne? Bacakları inceltmek.
Bacaklarım incelsin.
Bir cepte. İkincisi, o ablamıza biz burada izole kalça hareketlerini sağlam şekilde yaptırırsak kalçasının ebatı yağlar erirken kasları büyüyerek aynı ebatta kalacak, anladın mı? iki santim küçülecek, bir santim büyüyecek ama finalde aynı oranda kaslı bir kalçaya sahip olacak ve kalçasından ve bacaklarından yağ gittiği zaman mutlu son. Ondan sonra abla gelecek cana koşarak, evet Can istediğimi yaptın, bir on iki ders daha alacağız, ne kadar indirim yapıyorsun? Bu kadar yapıyorum. <laughs> Daha evet.
Bir de indirim yapıyor.
Bir de indirim yapıyorum.
<laughs> Hem kalçanı büyüttük hem bacağını incelttik, bir de indirim.
İncelttik. Bir de indirim yaptık. Tövbe yarabbim ya.
<laughs>
Şimdi kadın üzerinden gittiğimiz için çok küfür edemedim ama bunu bir erkek yapıyorsa. <laughs> Affedersin ama.
Hocam, hocam kollarım büyük kalsın ama ka karın bölgem incelsin diyen bir erkek geldi mesela.
Kolları nasıl ama?
Kol, kolları yağlı kocaman.
Ha?
Tam böyle büyük böyle powerlifter gibi.
Tam, tam, tam bir Alman.
Hocam.
<laughs> Tam bir... Oh, bütün hamburgerlerden eğer menüden üç tane istiyorum.
<laughs>
Ukrayna konsolosluğuyla yemek yiyor ya bak yani ne alaka?
Video içeriği abi. Ko <laughs>
Çok güzel ama güzel güzel tamam. Güzel. Oğlum adamlar savaşta yardım edeceğine rızıklarını yiyorsun yani, tövbe yarabbim.
Ukrayna konsoloslukta değil mi?
<laughs> Ne bileyim yani.
O yediklerini gönderse.
Saçma. Dış ses uyuyor galiba. Zargana? Zargana kamerayı bırakıp gitmiyor. <laughs> Bak sigara mı içiyor kanın içinde?
Elde gimbal varken uyumak diye bir şey var ya.
Valla.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İnşallah bizi çekiyorlar da. Ya. Çok yoruldum arkadaş. Üç vurmayla bu kadar. Hmm. Millet diyecek yedi buçuk, yedi buçuk kilo kaldırıyorsunuz bir uçmuyorsunuz ama.
Yeter abi artık. Zarganalar.
Ne diyorduk? O dayı, dayıdan bahsediyorduk değil mi?
Aynen. Büyük kolum var. Ya her yeri büyük adamın.
Her yeri büyük ve yağlı.
Aynen.
Ama ne istiyor finalde? Yağları
Kan, sadece kollarım kalsın, omuzlarım kalsın ama şu karın. Benim benim bütün vücudum çok iyi, sadece karın bölgem çok yağlı hocam. Bir, te, bir tek karından kilo ver, vermek istiyorum.
Hemen diyeceksin ki abi otuz sekiz santim yağsız bir kol, kırk sekiz santim yağlı bir koldan daha büyüktür falan.
<laughs> Hocam aman.
Ama yüzüne yüzüne değil. Ben geleceğim böyle, benimle konuşurken adam orada hareketi yapıyor. Pushdown yapıyor. Sen diyeceksin ki kanka tabii ki kırk sekiz santim yağlı bir koldan otuz sekiz santim yağsız bir kol büyüktür falan. Onu ufak ufak <laughs> işleyeceksin, anladın mı?
İşleyeceksin, manipüle edeceksin.
Ondan sonra diyecek ki Ben bir hayat muyum?
Ben neymişim? <laughs>
Benim her şeyim gitsin, insana benzeyeyim falan diyecek.
Değil mi? Yani.
Normalde Can'la daha önce de göğüs yaptık. Şey yapıyoruz. Göğüs antrenmanı sonunda push up challenge tarzında push up yapıyoruz.
Ha, aynen.
Gidip ya, yapalım mı?
Bence yapılır. Yapalım yapalım.
Tamam. Gidip çünkü yemek yiyesim var ama o eksik kaldı gibi hissettim de.
Yapacaksak evet, içimizde kalmasın. Sonra videoda sadece göstermelik yapıyor demesinler yani. Tam antrenmanımızı yapalım, çıkartalım.
Aynen. Bir set yapalım ama onu böyle on set yapmış gibi montajlarız.
Ha, editler zaten onu hemen.
Koyar, koyar işi ne zaten.
Adam <laughs> işi ne?
O kadar.
iPhone yedi buçukla çekiyorlar zaten.
iPhone yedi buçukla çekiyorlar o ışık. Ama iki tane aldım. Ne yapacaksın onu?
Ha, tamam.
İnsan aziz be.
Bu ne be? Bismillah.
Millet teravih kılıyor. Biz burada push-up yatacağımız yer yok ya.
<laughs> Harbiden. Ramazan Ramazan. Şimdi kaç tane yapıyoruz?
Kaç tane yapalım? Maksimal yapalım mı? Ne? Nasıl yapalım? Normalde elli ya da maksimum yapıyoruz.
Maksimum.
<laughs> O da acıktı ya şimdi.
Evet.
Hayır, anlayamadım. Neyi maksimum yapıyoruz?
Şimdi şınav yapacağız.
<laughs> Bir de Türkçe çeviri yapıyor push-up'ı.
Ya ne yapayım oğlum? <laughs> Push-up deyince bu Starbucks'ın kapısı mı der ama push-up?
Push-up diyecek, push-up, şınav. <laughs> Starbucks'ın push.
Kahve mi alayım abi? <laughs> Tabii. Ne diyeceğim? Şınav, şınav, şınav yapacağız.
Tamam. Ya, maksimum yapmayın çünkü antrenmanınızda muhabbet sohbet geçtiği için hani çok sert bir antrenman yapmadınız anladığım kadarıyla.
Sen sabaha kadar yaparsınız mı demek istiyorsun?
Ha yani evet yaparsınız ama
Bak.
Bize bizi gözünde büyüt.
böyle orta derece orta
Güzel.
Yaparız.
<laughs> Yaparız tabii.
E, yarınki iftara kadar yaparız.
orta derece gidin yani.
<laughs> Ortada.
Orta derece gidin. Ne çok ne az.
Tamam ya.
elli tamam.
E, ne yapalım? Normal Türk insanının.
Aynen.
Siz de arkadaşlar yorumlarda karar verin kim hareketi bozuyor. Bu lavuk <laughs> her zaman bozuyor.
Ben tam yapıyorum.
Ya da çok dinleniyor. Dinlenmeden.
Hayır, tempo nasıl olacak?
Yukarıda aşağıda bekleme yok.
Pat pat pat.
İstediğin gibi.
Nasıl istediğim? Bu nasıl verimlilik hocam?
Abi temponu hızlı yapar.
N S M ne diyor? Yavaş yavaş. iki saniye in, iki saniye çık diyor mesela.
Yani sen
<laughs> Burada.
N S M bir tane sporcu yetiştirmiş derece yapmış.
<laughs> Oba. Hocam herkesi karşına aldım. Bütün sporcuları şimdi.
Aldım değil mi? Ne hayır.
N S M mi?
O schoolcuların hepsi şu an benim arkamda.
Pardon, aynen.
Biz daha kalabalığız.
Bad bodyciler.
<laughs> Dayıcılar der gibi.
Hadi tamam.
Hayırdır oğlum?
<laughs> Hocam.
B N S mi aldınız dedim, B K K'de mi aldınız? Aa!
Ay hocam.
Aa!
Mekit içerisinde öyle konuşuyorum bize.
Oğlum biz o rutubet kokusunda büyüdük lan.
<laughs> Merdiven altı.
Merdiven altı rutubet kokusunda. Ben insan değilim.
<laughs> Nasılsın sen? Öküz.
Öküz. Hadi bas.
Bastık.
İki saniye, iki saniye. Şimdi dirseklerim zaten çatır çutur hala antrenman sonu oldu hali. on.
on üç benim on dört.
Aynen kanka kırk.
on altı, on yedi, on sekiz. Buraya sayma barı koysunlar. Hemen editte. Ben kaç olduğunu unuttum.
yirmi beş sen yirmi sekiz. Oo, hem onunkini saymış hem kendikini saymış. Dinleniyor lavuk, görüyorum. Bayıldı lavuk.
Ah fuck. Kaç oldum?
N S M'ci lavuk bayıldı. Bitti mi? N S M'ci lavuk bayıldı değil mi? He?
Bayıldı. Hatta biraz şey böyle.
Yukarıda bekledi değil mi, dinlendi?
Kolları da böyle bir garip duruyordu.
<laughs> Hocam.
Ha. N S M'ci lavuk bayıldı arkadaşlar.
Clickbait yapıyor değil mi? Böyle koca N S M vlog bayıldı. Old school N S M'i yendi.
C C C.
<laughs> Evet şimdi.
Evet, şimdi bir poz yapalım dümenden. Güzel gölgeyi verin. Şu arkadaş ön plana çıkart.
Gö- gölge olmazsa olmaz.
Yok yok, ışık, ışık gelsin komple abi. Heh.
Yok hayır, senin, senin bir lafın vardı.
Benim bir lafım vardır. Eğer doğru ışığı arıyorsan doğru formun yoktur. Siktir git antrenman yap. Siktir git diyet yap yani. Kapatam.